Koronanın gelmesiyle birlikte Zoom, Teams gibi uygulamaların kullanımı arttı ve tabii insanların arka planı her zaman düzgün olmuyor. Uykudan kalktınız, derse gireceksiniz, iş toplantısına gireceksiniz. Arka plan kötü, ne yapıyorsunuz? Ee, arka planı dolduracak şeyler koyabiliyorsunuz ki bu özellikler uzun bir süredir yoktu. Korona dönemiyle yavaş yavaş geldi. Şu an Zoom'da da Teams'de de var diye biliyorum. Arka planı bulanıklaştırabiliyorsunuz veya bir resim koyabiliyorsunuz. Tabii bu özellikler Linux'a gelmedi. En azından benim en son baktığımda yoktu. Geçen gün Jitsi'yi kullanırken baktım Jitsi de böyle bir özellik getirmiş ve Linux'ta çalışıyor. Daha sonrasında merak ettim. Linux'ta global olarak her yerde, işte hem Discord'da hem Teams'de hem Zoom'da hem Jitsi'de her yerde kullanabileceğimiz bir uygulama geliştirilmiş mi diye bu süreç içerisinde. Ve evet, geliştirilmiş. Programın adı Linux Fake Background Webcam. Bu program e, aynı zamanda özgür bir yazılım. G P L üç lisansı var. Evet, şimdi gördüğünüz gibi geldim. Tekrar kapatıp açmam gerekti mecburen. Şu an arka plan var gördüğünüz gibi. Arka planı ben seçtim ve bu tabii ki bir terminal uygulaması. Hatta şu an bunu durdurduğumda şu an kameramın da gittiğini göreceksiniz. Size nasıl çalıştığını gösterebilmek için arada sırada durdurmam gerekecek. Daha iyi bir yolu yok bunun, en azından bildiğim kadarıyla. Şimdi buraya geldiğimizde bir sürü komut var tabii, e, göreceğiniz üzere. İlk komutumuz büyük H yüksekliği belirtiyor. Yani kameranızın hangi yükseklikte olacağını belirtiyor. Daha sonrasında width, bu da genişliği belirtiyor. Yani ben bin dokuz yüz yirmi x bin seksen desteklediği için kameram bin dokuz yüz yirmi bin seksen yazdım. Ama şunu fark ettim. Bu bin dokuz yüz yirmi bin seksen yapınca gördüğünüz gibi F P S değerleri on sekiz on dokuz oluyor. E, bu da çok iyi olmayabiliyor. Birazcık garip hissettirebiliyor. Çözünürlüğü düşük tutarsanız F P S değeri artıyor. En azından benim tecrübem o yönde oldu. Ve tabii şahane çalışmadığını görüyorsunuz. Yani ellerim, e, ellerim arada gidiyor geliyor falan. B komutu da background, e, yani arka plan. Burada istediğiniz resmi seçebilirsiniz. Benim şu an seçtiğim resim bu mesela. No foreground'da bir foreground resminin olmasını istemediğini söylüyorsunuz. Yani bu ne demek? Şu an mesela bir foreground resmi belirleyip, diyelim bir kürsü belirleyip önüme bir kürsü koymuş gibi de yapabiliyorum. Yan çizgi F olması lazım. Ayrı bir komutla o resmi de belirtebiliyorsunuz. Ama ben herhangi bir foreground istemiyorum dedim. Daha sonrasında no on demand komutu. No on demand argümanını girmediğiniz zaman kameranıza herhangi bir uygulama kullanmazsa durduruyor kendisini. E, bir uygulama kullanmaya başladığında çalışmaya başlıyor. Neden böyle bir şey var? Çünkü şu an C P U kullanımını görebiliyorsunuz. Bu uygulama şu an C P U'yu yiyor. Pale background komutu da arkayı biraz daha yumuşattı yani. En azından ben öyle göz, gözlemledim. Tam olarak ne yaptığından emin değilim ama biraz daha yumuşatıyor zannedersem. Ve evet, benim kullandığım komutlar bunlar. Ama tabii ki bir sürü komut var. GitHub sayfasına geldiğinizde burada başka komutları da göreceksiniz. Arka planı silip bulanıklaşma olayını göstereyim size. Buraya gelip B, B'yi tamamen silip no background yazmak olacak. Daha sonrasında enterladığımda şu an yine görüntümün gelmesi, ha, pardon, e, hata verdi. Evet, geri geldim. Neden hata verdiğini çözmeye çalışıyordum. Nedeni şuymuş. Bir tane background resmi belirlememiz gerekiyor.
Daha sonrasında no background'ı kullanmamız gerekiyor. E, yoksa diğer türlü bir sebepten dolayı çalışmıyor. Yani background resmini belirleyeceğiz. Daha sonrasında no background komutunu kullanacağız ve büyüttüğümde şeyi görebiliyorsunuz. Şu an arka kısım bulanıklaştı. Ama normal kamerama göre F P S'nin yine düştüğü için on altı F P S'de konuşuyorum. F P S düşme muhabbeti benim cihazımdan da alakalı olabilir. Benim kameramla da alakalı olabilir. Hatta büyük ihtimalle benim kameramla alakalı. Ucuz bir kamera kullanıyorum. Yazılımla da alakalı olabilir. Emin değilim. Bilmiyorum, siz denediğinizde nasıl sonuç alıyorsunuz? Yine yorumlara yazarsınız ama arka plandaki bulanıklığın bir seviyesi var. Bu seviyeyi arttırıp azaltabiliyorsunuz. Yine tekrar gelecek olursam ve durduracak olursam background blur yazacağım. Varsayılan değer yirmi bir. Bunu mesela otuz yapmayı deneyelim. Ve şu an geri geldiğimde daha fazla bulanık olduğunu görüyorsunuz. F P S değerinde bir değişiklik yok, yine on altı. Blur değerinde yine istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Ben blur'u seviyorum aslında. Hatta videoları böyle çekmeyi bile düşünebilirdim ama maalesef F P S değerim düşüyor. Onu çözemediğim için kullanamayacağım. Ama tabii yine ellerimi kaldırdığımda birazcık algılaması geç olabiliyor bazen. Mesela bakın hala algılamadı. Ellerimi yumruk yaptığımda algılıyor galiba. Şurada mesela geliştirilmesi gereken şeyler var programda ama yani bir video çekmek olarak düşünmeyin. E, arkadaşlarınıza ya da işte iş toplantısında ya da okulda bir ko- konuşmaya girdiğinizde gayet yeterli kullanılabilir bir program. E, terminal üzerinden çalışıyor. Kullanması da basit. Basit olarak nasıl kullanabileceğinizi gösterdim. Şimdi bu programı nasıl kuracağız o kısma geçelim. Bu programı kullanabilmek için V dört L iki Loopback programına ihtiyacımız var. Bu nasıl yüklendiğinde yine aşağı koyarım. Depoda yazıyor. GitHub reposunu klonlayıp make su make install depmod a exit diyorsunuz. Arch kullanıyorsanız yay V dört L iki loopback yazarsanız V dört L iki <laughs> loopback D K M S'yi indirebilirsiniz. V dört L iki loopback yükledikten sonra şu komutu girmeniz gerekiyor. Bu komutun yaptığı şey şu: V dört L iki loopback modülünü yüklüyor ve bizim için bir tane fake bir kamera açıyor. Dev Video ikide normal ana kameramız dev video sıfırda, e, bize dev video ikide e, fake bir kamera açıyor. Bu komut, bu N R'yi iki değil üç dört yaparsanız dev video üç, dev video dörtte falan oluyor. Biz burada bu komutu girdiğimizde fake nokta py'nin yaptığı şey normal görüntüyü alıp işleyip dev video ikiye aktarmak oluyor. Yani V dört L iki loopback'e bu yüzden ihtiyacımız var. Maalesef şöyle de bir şey var. Bu komutu her yeniden başlattığınızda girmeniz gerekecek programı kullanabilmek için. Çünkü her yeniden başlattığınızda bu açtığımız fake e, dev video iki kamerası gidiyor. Bu programı kurmak için de sisteminizde Python üçün yüklü olması lazım. Daha sonrasında pip üçü upgrade edin, son seviyeye çıkarın diyor. Pip üç install upgrade pip yapacaksınız. Git clone, GitHub reposunu klonluyoruz. Klonladıktan sonra içine gireceğiz. E, ve burada yapmamız gereken şey nokta yan çizgi install nokta sh'yi yüklemek e, aslında bu kadar basit ve yükledikten sonra şunu göreceksiniz. Fake nokta py çalıştıracağımız uygulama bu. Bu fake nokta py'yi e, isterseniz move sudo move e, fake nokta py user bin içerisine taşıyabilirsiniz. Ben zaten taşıdım. Bunu yaptığınızda da fake nokta py yazdığınızda terminalde herhangi bir yerde fake nokta py yazdığınızda otomatik olarak program çıkmış olacak. Yüklenmesi bu şekilde. Kapanışı da bu şekilde yapayım. Siz bu uygulama hakkında ne düşünüyorsunuz? Kullanacak mısınız? Böyle şeylere ihtiyacınız oluyor muydu? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Özellikle teknolojiyle ilgilenen arkadaşlarınız varsa videoyu ve kanalı paylaşırsanız çok sevinirim. Yeni gelen içeriklerden haberdar olmak için kanala abone olup çana basabilirsiniz. Biliyorsunuz aynı zamanda Odysee'de yayın yapıyorum. Odysee YouTube alternatifi açık kaynaklı bir video paylaşım platformu. Odysee'de reklam yok. Video izledikçe LBRY Coin kazanıyorsunuz ve bu coinleri dilediğiniz yayıncılara bağışlayarak destek olabiliyorsunuz. Aşağıdaki bağlantıdan kayıt olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.